Kızım bütün gün seni aradım. Niye dönmedin bana?
Duru'ya gitmişsin sabah sabah. Rahatsız etmeyeyim dedim.
Hazal, biliyorsun Kerim yüzünden onun da çok üstüne gittim. O yüzden
Aynen ya. Aynen. Aldatılan o, nişanı bozulan o. Ben kimim ki zaten?
kızım ne olur bak yapma böyle. Ne olur. Zaten bugün çok şey oldu. Bir de sen böyle yapma.
Ne oldu? Anne iyi misin? Ne oldu?
Hazal, seni çok seviyorum. Ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin. Hayatımızda ne değişirse değişsin. Bu hiç değişmeyecek, tamam mı?
Ya bir trip atayım dedim. Sen de hemen duygusala bağladın ya.
Hazal, söz ver bana. Hayatımızda ne değişirse değişsin. Her şey baştan sona değişse bile bu hiç değişmeyecek. Seni ne kadar çok sevdiğimi bileceksin. Tamam.
Ya tamam. Ben de seni çok seviyorum da ne oldu ama anlatacak mısın?
Yok bir şey. Duygulandım biraz.
Biliyorsun değil mi? Senin benden, benim de senden başka kimsemiz yok. Sadece ikimiz varız.
Canım kızım. Canım.
Ben seni hiç bırakmam. Sen de beni hiç bırakma olur mu?
Bırakmam. Bırakmam. Hazal.
Anne.
Kızım ne oldu? Hemen geldim arayınca bir şey mi var?
Yok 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 her şey yolunda. Korkma merak etme.
Tamam çok şükür. İkinci el bir makine bulmuştum, onu bıraktım geldim. Ne oldu?
Sen şimdi boş ver makineyi.
Sürpriz!
Ne sürprizi?
Gel içeride. <laughs> Gel. Hadi ya çok isteksizsin. Kucaklayıp götürürüm bak yoksa sana.
Kız dur tamam dur tamam tamam.
İşte burası da salonumuz. Şimdi anneciğim ben diyorum ki şöyle bir yere bile koltuk koyarız. Böyle bir güzel de bir böyle kocaman bir televizyon alsak. Senin dikiş makineni de tam karşısına koyarız böyle, tamam mı? Böyle çalışırken sıkılmazsın. Ha ama eğer istersen ayrı bir oda mı yapsak çalışma odası olarak? Ha? Tabii o da, orası da sen karar verirsin artık. Ben de diyorum bir tane böyle bir yürüyüş bandı alsam, yürürüm üstünde formda kalmak lazım tabii. Aa gerek yok ki. Hiç gerek yok. Burada vardır zaten spor salonu ya. Kocaman rezidans sonuçta. Neler vardır burada neler. Gel bak daha bitmedi. Bak. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Ne de güzel esiyor böyle püfür püfür değil mi ama ya anne? <laughs> Diyorum ki ben buraya böyle bahçe mobilyası da alırız, tamam mı? Ondan sonra şuraya masa bile konulur hatta. Yani bir de şemsiye de alalım tabii. Burası bayağı güneş alıyordur bence öğlen saatleri diye düşünüyorum. <laughs> Çok güzel değil mi?
Hazal.
Heh.
Hazal bir dakika dur kızım. Çok güzel anlatıyorsun ama ben burayı tutamam.
Ya anneciğim ben varım ya burada, koskoca Berin Aksoy'a ortak oldu farkındaysan.
Hazal, benim durumum şu an burayı tutmaya müsait değil. Senin de tutmana müsaade etmem.
Ya anneciğim seni beni mi var Allah aşkına ya? Hani ikimiz beraber bir hayat kuracaktık? Öyle söylemiştin sen. Bak ne güzel fırsat işte.
Olmaz. Mümkün değil.
Anne. Anne ben evleniyordum. Ama olmadı bak. Yarım kaldı, bozuldu, sırtımdan vuruldum ya. Benim bu hayatta güvenebileceğim, sarılabileceğim bir tek sen varsın. Ben biliyorum. Bir tek sen bırakmazsın beni. Bana kimseyi tercih etmezsin. Anne bak ne güzel bir şansımız var ya. Sadece ikimiz olacağız işte. Sadece sen ve ben. Düşünsene ne kadar güzel ya. Annesi ve biricik kızı.
Hazal, kızım. Söz veriyorum. Bu söylediklerinin hepsi olacak. Hepsini yapacağım. Ama ne olur biraz daha sabır.
Yok anne ya. Ben sabredemem artık. Sabredemem. Tutacağım bugün burayı.
Hazal, ben buraya adımımı atmam. Bak lütfen. Ne Aksoyların ne de Karacaların parasıyla ben ev tutmam.
Aşağıda bekliyorum seni.
O Duru cadısı olmasa böyle söyleyecek misin acaba Melike Hanım? Neyse. O da yakında çekecek cezasını zaten.